Oğlum sen ne yapıyorsun?
Sakin ol amca. Öyle çok bir şey yapmam gerekmeyecek zaten. Sonuçta düğüne öyle çok insan davet etmedik, değil mi? Ama seninle aramızda artık güçlü bir bağ var. Bunun böyle kalmasını istiyorsan o zaman senden bir ricam var, yerine getirmen gerek. Olduğun yerde benim için hayır duası et. Hadi artık evlenelim. Hı? İstediğin bu değil miydi? Sindur mu istiyorsun? Ha? Kaderini gerçekleştireceğim. Bak böyle. Keşke Ranavat'ta olsaydı. O aptal şu anda ne yapıyor biliyor musun? Dua ediyor. Ne için dua ediyor? Biliyor musun? Ne kaldı geriye? Bunu kendi bilmiyorsa bile inandığı Tanrı biliyordur. Hadi evlenelim artık. Gel. Ne oldu? Unuttuğun bir şey mi kaldı? Bir şey mi unuttum söyle. Ha? Ateş. Ateşsiz tören olur mu? Doğru ya. Ha? Ateşi nasıl yakarız?
Bırak gideyim. Şu anda yanında olmama ihtiyacı var.
Ben kalmanı isterken gitmen daha mı önemli? Hı?
Anne, ne oluyor böyle?
Dalga geçiyor. Sen görmüyor musun ne yaptığını? Sus şimdi. Ah! Rudra!
İşte tahta. <laughs> Bu arada bunları normalde damat yapmaz. Ama bu düğünde her şeyi damat yapıyor. Çünkü öyle gerekti. <laughs> Başka ne lazım? Ne? Aha! Ateş.
Rudra Paro ile evleniyor. Evlenmek istiyordun. Rudra ve Parvati olarak bir düğün istiyordun. Hı?
Böyle değil.
Ne? Ne dedin? Tekrar et lütfen.
Böyle değil binbaşı.
Yapma. Seni yine mi memnun edemedim? Ama her şey her zaman istediğin gibi olmaz ki. Hayır. Bu kez benim istediğim olacak. Benim. Oyun istemiyorum artık. Bu kez bir yere kaçamazsın, tamam mı? Öyle tek ayağın üstünde durmakla olmaz bu iş. Tamam. İstediğin bu değil miydi? Hadi gel. Töreni tamamlayalım hadi. Ah, bütün her şeyi tamamlamamız lazım ha?
Binbaşı yeter.
Neden?
Ne yapıyorsun?
Şşt, bütün her şeyi tamamlayıp evleneceğiz. Sen de bunu istiyordun ha?
Başlıyoruz. Gel.
Lütfen bırak elimi.
Hayır. Nereye? Töreni tamamlayacağız. Hadi. Önce yeminler. İlk yemin şöyle. Bana olan büyük aşkının karşılığında benden en ufak bir şey bile beklemeyeceksin. İkinci yemin. Sen nasıl dünya yansa bana güvenmiyorsan benim de sana güvenmemi asla beklemeyeceksin. Üçüncü yemin. Hem o güzel yüzünü hem de o zarif bedenini benden hep uzak tutacaksın. Dördüncü tur ve dördüncü yemin. Ben orada karargahta hakarete uğrarken içim yandı ama kimse duymadı. Ben de senin içinin yandığı anlarda seni duymayacağım. Acını paylaşmamı beklemeyeceksin. Bunu benden asla beklemeyeceksin. Beşinci yemin. Evliliğimiz Paro, senin için sadece kötü bir rüyadan ibaret. Ve hayattaki en büyük pişmanlığın olacak. <laughs> Hadi gel gel hadi gel gel gel. Altıncı yemin. Sana en büyük cevabım inadımdır. Yedinci tur ve yedinci yemin. Benim mutluluğuma en ufak katkın olmadığı gibi mutlu olmana da asla izin vermeyeceğim.
Sıra sekizinci turda. Evet, bu tur sadece sana özel. Rudra hayatının bir parçası olmayacak. Sindur. Bütün derdin sindur sürmemdi, öyle değil mi? Değerli kolye. Zoraki düğünümüz kutlu olsun. Sevgili bayan Rudra Pratap Ranavat.
Alkış! <laughs> Hepinize teşekkür ederiz. Bizi kırmayıp katıldınız. Sevgili Bay ve Bayan Rudra Pratap Rana.
दिल की धड़कन सूनी सूनी, सांसें भी अधूरी, आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी।